Abi arayayım sizi. Üçteyim abi, üçteyim.
Çıkalım abi buradan.
Biraz sağa sola Biraz açılalım beyler.
Yobo konuşacak arkadaşlar. Çıkalım abi buradan çıkalım. Biraz geriye çıkalım. Gel, gel kardeşim gel. Gel şuraya gel gel.
Kendisi Aziz Yıldırım'la konuştu.
Muhabir arkadaşlar sola doğru kayalım.
Abi kay abi. Kay abi, kay abi.
During the conversation you have with the president, how did you see him? How was his moral? What would you like to tell us about the conversation that
I think I'm really surprised. You know, he's, he's really in a very, very good mood. You know, that you know, I was feeling a bit sad when I came, but seeing him very happy, you know, just got me excited. So his morale is very high, he's very confident, and you know, he made us really happy and he made us believe that you know we can achieve this. And with him not being with us here, so his spirit is still with us.
Gerçekten ben e, başkanın morali çok iyi olduğunu gördüm. O beni umduğumdan da biraz fazla şaşırttı. Gerçekten çok iyi görünüyor, çok güçlü görünüyor. Bizlerle konuştu, uzun uzun sohbet ettik. E, ailelerimiz hakkında, bizler hakkında, takım hakkında hep bize güzel şeyler söyledi. Çok mutlu gördük. Neşesi, keyfi yerindeydi. Bizler de tüm Fenerbahçe ailesi olarak onun yanında ol- olmamızı bilmesini istedik hep beraber.
Peki kendisinin e, neler söylemiş, moral durumu nasılmış? Sağlık durumu.
And I mean, I mean his health, how, how was he look like?
Az bir şey.
I mean, his moral, and I mean, what did you talk? You
I think I think his, his, his health is fabulous. His morale is, you know, as I said, it's exceptional. Very, very happy mood. And we talked about everything and uh, the situation that is going on. And, you know, he's like a father to all of us. You know, most importantly, that's that's about our families to make sure that we are okay. He was, you know, he impressed us today, you know, because before we came here, as I said, you know, we felt a bit low. Coming out now, we feel, feel a lot confident and we believe that, you know, he's gonna come out soon and join us.
İçeride çok güzel şeyler konuştuk. Şimdi başkanımız bizim her zaman babamız olduğu için bizim ailelerimizi tanıyor, bizim tanıdık herkesi tanıyor, takım arkadaşlarımızı çok iyi biliyor. Herkesi tek tek sordu. Biz de ona güzel cevaplar verdik. Gerçekten morali çok yerindeydi. Ben buraya gelirken biraz aslında heyecanlıydım ve e, korkuyordum. Belki onu çok iyi göremeyiz diye ama gerçekten onu bu kadar güzel, bu kadar formda, sağlık olarak da bence çok iyi görünüyor. Gördüğümüz için yani gerçekten güzel ümitlerle, güzel hayallerle buradan çıkıp e, takım arkadaşlarımın yanına gideceğim.
Playoff maçları ve şampiyonluk için neler söyledi başkanım? O konuda konuştular mı?
Teşekkürler arkadaşlar. Teşekkür ederiz, sağ olun.